Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar kupa maçlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve çok iyi. Gayet iyi ilerliyoruz. Altın Şövalye, Valkür. Ah be. Tutamadık, sorun yok. Tamam, biraz bekleyelim. Rakip iksir zararında olabilir. İksir zararında diyoruz, rakip elit barbar atıyor. Tamam. Güzel, korumaların hepsi de döndü. Gayet güzel. Güzel hasar vurduk. Şöyle prenses atacağım hemen. Gayet güzel. Keşke prenses atmasaydım. Yani onu durduracak. Bir de sıkıntı çıkartacak bize. Onu şöyle bir durdurabilir miyiz? Şöyle bir de tomruk. Tamam, güzel. Fena sayılmaz şu anda. Golem basarsa diye. Ah be. <laughs> Golem bekliyordum rakipten. Golem yerine altın şövalye attı. Tamam. Şöyle felaketi atalım. Özellik geliyor. Tamam. Gayet güzel. Şöyle bir tomruk. Hadi be. Şöyle bir elektro ruh. Oraya bir roket. Gayet iyi. Çok güzel. Bayağı iyi savunduk bu arada. Şöyle fıçıyı attım hemen. Tamam. Arkadan bir prenses. Gayet tatlı oldu. Hemen onu köprüden eritmeyeceğim. Çünkü şöyle felaket atalım. Biraz bekleyelim. Tamam. Büyücü odaklandıydı. Tamam. Sorun yok. Gayet güzel. Hayır hayır hayır. Tomruk atacaktım. Tomruk yerine korumalar attım. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir elektro ruh. Gayet güzel. Şöyle Valkür. Hayır. Neyse, sorun yok. Biraz bekleyelim. Oraya bir roket. Yavaştan roket atmaya başlayacağız. Şöyle bir tomruk arkaya doğru fıçı. Hadi. Gayet iyi. Ve hemen roket döndürmemiz lazım. Biraz bekleyelim. Şöyle Valkür. Tamam. Gayet güzel, altın şövalye odaklandı. Hemen roketimizi atalım ve maçımızı bitirelim.
Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bakalım bu rakibe karşı ne yapabileceğiz. Şöyle bir korumalar atalım. Prensesi bilerek elimden çıkartmadım. Rakip de Logbait oynuyor. Rakip de Logbait oynuyorsa belki sıkıntı olabilir. Evet. Rakip ama bizim oynadığımız destenin aynısını oynamıyor. Sadece onda ah be! Konuşurken oynamak cidden bayağı bir zor. Korumalar attım. Çok kötü oldu yani <laughs> biraz da moral bozuk. Tamam. Tomruğu boşuna attı. Valkür'ü bastım. Gayet güzel. Şöyle bir de tomruk. Tamam. Hadi bakalım. Ah be. Sen şaka mısın? Şöyle bir korumalar. Tamam. Arkaya doğru gitmeyin be. Şu an kötü başladık bu arada maça. Şöyle prenses. Baya kötü oldu bu arada. Biraz beklememiz gerekiyor. Beklemezsek yenilebiliriz. Şöyle Valkür. Hemen şöyle fıçı. Muhtemelen ona çete atacak gibi duruyordu. Ama atmadı. Şöyle bir tomruk. Biraz bekleyelim rakibi. Elektro ruh ve korumalar yeterli olacaktır. Gayet güzel. Biraz bekleyelim. Bu arada Logbait de azalmadı. Yani hala oynayanlar benim gibi. Yani ben her zaman Logbait oynuyorum. Biliyorsunuz zaten beni. Ama Logbait'te oynamazsam bait tarzı bir şeyler oynarım diye düşünüyorum şu anda. Şöyle bir korumalar diyorum, tomruk atacaktım. Şöyle prenses. Arkadan elektro ruh. Şöyle bir korumalar. Oraya Valkür. Hayır hayır hayır. Maç gitti gibi. Ama duruma bakılacak olursa hala yenme şansımız var. Tamam. Oraya bir tomruk atacağım. Çünkü çok fazla birikti kart. Hemen bir de korumalar. Gayet iyi. Böyle Valkür. Rakip de ufaktan ufaktan vurmaya başladı bu arada. Fıçıyı attım hemen. Ona tomruk atarsa tamam. İkinci prensesimi de attım. Şöyle bir de korumalar.
Tamam. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir fıçı. Hadi. Gayet güzel. Bir Valkür. Tamam, Valkür korudu. Hayır hayır hayır. Korumalar. Tamam. Korumalara gerek yokmuş aslında ama gene de attık. Hadi bakalım. Alabiliriz bence ya. Şu anda kendime güvenim geldi. Bir tane daha vurabilse çok iyi olurdu bu arada. Şöyle bir elektro ruh, Valkür. Şöyle bir fıçı. Şu anda ilk fıçıyı atan kazanır gibi oldu. Ve çok iyi. Dostlar, maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bu arada az önceki maç çok iyiydi. Bu maçta öyle geçer mi bilmiyorum ama umarım öyle geçer. Öyle geçmesi çok iyi oluyor. Şöyle bir prenses. Oraya bir roket. Ah be, şu anda nasıl durduracağız onu? Şöyle bir korumalar attım bir de. Yeterli olacak mı? Tamam. Çok iyi. Çok iyi be. Çok kolay yani, kolay değil. Zor da değil. Biraz sıkıntı. Güzel durdurduk ama. Yani bayağı da iksir harcadık. Şöyle bir fıçı. Ah be. Öyle atmamalıydım. Tamam, sorun yok. Arkasını dolduracak mı acaba? Şöyle Valkür atacağım. Valkürle durdurabiliriz ama yani bir şey atmasaydı daha iyiydi. Ah be, şu anda daha çok sıkıntıdayız. Tamam. Bu maç gidecek gibi şu anda. Yani o bir kere vurması lazım. Şu an çok kötü durumdayız. Yani aşırı sıkıntılı bir durum. Ama hala ayaktayız. Bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Rakip 14 level olması çok kötü oldu bize karşı. Çünkü bayağı anti. Yani 14 levele fıçımız 14 level olduğu için yani iki kere vuruyor. 3 kere vursa kat kat daha iyi olur. Tamam. Fena değil.
Köprüden basabilir bu arada. Ah be. Şu an daha çok sıkıntıya girdik. Öbür tarafa atacağım. Hepsini biriktiremezsin. Tamam. Şöyle prenses. Şöyle felaket. Oraya bir valkür. Hayır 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 hayır. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir de konum. Hayır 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 hayır. Hayır be. Yani bu rakibe karşı hiçbir şey, şansımız yoktu zaten. Ama gene de şansımızı denememiz iyi mi oldu bilmiyorum ama bu çok kötü bir maçtı şahsen benim açımdan. Çünkü rakip 14 level ve hiçbir şey yapamadım rakibe karşı. Evet, tekrardan maçımıza geldik dostlar. Bakalım rakibe ne yapabileceğiz. Şöyle fıçı attım. Umarım görmez fıçıyı. Tam görmedi, güzel. Onun önünü dolduracak mı? Doldurmaz herhalde. Dedim ve şöyle felaket attım hemen. Çarpmasının attığı güzel oldu bu arada. Tamam, gayet iyi. Tamam, Tesla'yı da kurdu. Hemen bir felaket diyorum. <laughs> Tomruk atacağım. Tomruk atmadan, tomruk attıktan sonra arkasından arkaya doğru bir değil de ortaya doğru bir fıçı attım. Fıçı vurur mu? Yani fena sayılmaz. Kötü de denilmez. Gayet güzel. O onu temizleyecek zaten. Gayet güzel. Bir yani tamam. Kraliyet devi oyuncusu rakip. Bakalım ne yapabileceğiz. <laughs> Ve çarpmasını da kaçırdı. Çarpmasını kaçırdığı için direkt basıyorum köprüden. Tamam. Gayet güzel. Yani kaçırması bizim için çok iyi oldu. Şu an sıkıntıya girecek. Bayağı da hasar aldı. Ama kraliyet devi oyuncusu dediğim gibi hasar vermesi o kadar da zor olmaz. Saldı ama acaba bilmiyorum ama yani salmış olması gerekiyor. Çünkü orada çarpmayı kaçırarak büyük bir hata yaptı. Ve biz de bunu güzel bir şekilde aldık. Şöyle bir arka doğru da bir fıçı. Prenses. Bu arada paslanmışız. Yani kupa maçları girmeye girmeye paslanmışız resmen.
Bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Yani şuradan 5675'e çıkarsak sandığımız var. Onu alacağım. Yani ne çıkacak içinden bilmiyorum ama belki sandıktan kahraman falan verebilir. Umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.